Evet sevgili seyircilerimiz, sohbet köşemizdeyiz. Sohbet köşemizde programımızın başında da bahsetmiştik. Kuantheta uzmanı, Theta Healing bilinçaltı eğitmeni ve terapisti, aynı zamanda Saint Clementis Üniversitesi Kuantum eğitmeni Bahriye İncirmen'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok keyifliyim burada olmaktan. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sağ olun.
Sağ olun. Evet.
Kısaca sizi tanıyalım mı?
Kısaca şöyle diyeyim, kendim bildiğimden beri ben e, evren nedir, madde nedir, ruh nedir, görünenin ötesinde bir şeyler var deniyor, hakikaten var mı yok mu? Böyle bir arayışların içindeydim kendim bildiğimden beri. E, fakat e, bir türlü de ne olup ne bittiğini algılayamıyordum. Uzun süre araştırmalar yaptım, işte kitaplar okudum, belli eğitimler aldım falan. E, bir gün kendimi gerçekten değiştirebileceğimi anladım. Bu hani bazen aha dediğimiz gün olur ya, ya meğer değiştirilebiliyormuş anladığım anda e, çok güzel bir şey oldu. Yeni kendimi yaratmaya e, başladım. Zira annemizden biz bir kez doğuyoruz bu yaşama, fakat neden doğduğumuzu anladığımızı idrak ettiğimiz zaman işte asıl doğum bence o zaman oluyor.
Doğru, tabii ki. İşte bunu keşfedebilmek çok önemli değil mi?
Evet, evet.
Peki Kuantheta tekniği nedir?
Şimdi Kuantheta benim bugüne kadar aldığım eğitimlerin bence bütünü, bütüncül. İçine tabii ki benim de eklediğim. Bunun içinde e, neler var? Kuantum düşünce tekniği e, eğitimleri var, uygulayıcılığı.
Var.
E, Theta Healing var, N L P var, rüya yorumları var, e, Reiki var, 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 var.
Oo.
Ve e, bir de her birimizi yaradan bir şekilde yaratmış. Kendim içselleştirdiğim, bazı sezgilerimle de koyduğum, e, içinde şöyle bir örtüştürdüğüm tekniklerin bütünü, bütüncül. Bu teknikle de kişilere e, hayatlarında kendilerinden nasıl memnun olacaklarını, mutlu olmanın, işte para, zenginlik, sağlık nasıl olunur, onların bir şekilde e, öğretilme, bütüncül bir teknik sunuyor. Güzel.
Yani aslında bu tekniğin içerisinde her şey var. Hep deriz ya işte Reiki uzmanı, e, N L P uzmanı ama sizin tekniğinizde hepsini içine alıyor.
Evet, bütüncül. Çünkü biz insan olarak zaten bütüncülüz.
Evet. Evet.
Ailede ayrı, çevrede ayrı, öyle değil mi?
Doğru.
Fakat tamamen biziz. Yani bütüncül.
Evet, doğru.
Bu çalışmalarda bütüncül.
Peki hep şey duruyoruz bir de negatif çekirdek inanç. Bunu deyince ne anlamalıyız?
Şimdi e, negatif çekirdek inancı, önce onu oluşturmaya bir bakalım. Şöyle, e, biliyorsunuz ki bin dokuz yüzlü yıllarda kuantum fizikçileri görünenin ötesinde bir şey olduğunu buldu. Yani madde diye bir şeyin Newton fiziğinde bize ne öğretilmişti? Dokunduğumuz, gördüğümüz, işte ellediğimiz neyse madde odur diye. Fakat bin dokuz yüzlü yıllarda e, görünenin ötesinde, sanki şöyle hani uzayda şey yaparken, gezerken diyelim ki filmlerde görürüz ya, boşlukların içinde bir galaksiler var, bir şeyler var ama o görünende boşluklar var. İşte madde dediğimiz şeyin özünde olmadığını, yaratılan her şeyin spiral halinde bir enerji olduğunu ve bu maddenin de işte enerji dediğimiz şeyin bu ufak paketçikler halinde yoğunlaşmış haline de madde diyoruz. O da madde değil. Yani bizler yoğunlaşmış enerji oluyoruz bu durumda.
Şimdi bu sistemi yaradan, her şeyi yaradan öyle bir yaratmış ki evreni yaratmış, ona göre bir kurallar koymuş, yasalar koymuş, öyle değil mi?
Evet.
Yani hiçbir gezegen işte birbirine çarpmıyor, ne bileyim dünyaya şey yapmış, dünyanın bir yer çekimi kuralı var. Hani hiçbir şey uzayda uçmuyor, yeryüzünde, öyle değil mi?
Evet.
E, diyelim ki bir elektrik işte iyi kullanırsak bakın her şeyden yararlanabiliyoruz ama e, dokunduğumuzda bizi çarpabiliyor yasasına uymazsak.
Evet, evet, doğru.
Bu durumda şimdi bizi de yaratmış sistemler içinde bedenimiz hem beden olarak, fizik beden olarak varız, ayrı bir sistemimiz var, duygularımız var, duygularımız, hislerimiz var ve zihnimiz, aklımız ve bir de ruhumuz var, öyle değil mi? Ruhta.
Tabii.
O şimdi ruhumuzu her birimizde aynı anda yaratıldığımızdan tüm yaratılanlar, yani o ruhlara ait bizim de bir yasamız var. Ruhun yasaları. Nedir? Seveceksin.
Bu kadar.
İki, tekamül edeceksin. Bu ne? İnsanın kamil olma yolculuğu dediğimiz bir şey. Çünkü yaşadıklarımızdan öğreniyoruz. Evet. Öğrenmeyi önce biliyorsak düşüncelerimiz ile duygularımızı çağırıyoruz. Eğer öğrenmiyorsak aynı şeyleri kısır döngü halinde yaşamaya başlıyoruz. Şimdi tekamül etmek dediğimiz bir şey, ne kadar duyguyu ve hislerimizi öğreniyorsak o kadar aşama kaydediyoruz. Çünkü bu yaşamda bizim öğrenme sistemimiz duygular ve hisler. Empati dediğimiz şey öyle gelişiyor.
Evet, evet.
Duygular ve hislerle öğreniyoruz. Yani bir okul diyelim ki okula gidiyoruz, oradaki malzeme nedir? İşte bir kitap, defter e, ve o gün günlük program neyse onu öğreniyoruz değil mi?
Evet, evet.
Fakat insana ait öğrenme modelimizde tamamen duygu hislerimiz var. Şimdi çekirdek inanca gelirsek, her birimiz bu yaşamda daha önceki ruhsal bazda öğrenmediğimiz duyguları bir şekilde diyoruz ki bu yaşama geldiğimde ben şu duyguyu öğreneceğim. Bir kere onun kararını alıyoruz. Onun kararını aldığımızda da bunu bize en iyi öğretecek kim olabilir? Anne baba olarak onu seçiyoruz önce.
Evet.
Bu yaşama gelmeden önce ruhsal bazda bunları yapıyoruz, planı. Daha sonra geldiğimizde de bu yaşama sıfır altı yaş arasında en derin bilgisayar gibi RAM kartını dolduruyoruz şöyle. sıfır altıda kodluyoruz. Neyi? Öğrenmemiz gereken duygunun zıtlığını, zıtlıkla öğreniyoruz çünkü. sıfır altıda bunu kodladıktan sonra yaklaşık on ikili yaşlardan sonra da yirmili yaşlara kadar bu kodladığım şey biraz uyuyor orada. Yani hani şöyle bir ergenlik falan diyoruz ya.
Evet.
Ergenlikte işte bir arayışlara giriyoruz. Ergenlik dediğimiz şey ne yaptığımız belli olmuyor falan ama o duygular orada duruyor. yirmili yaşlardan itibaren de sıfır altıda kodladığımız her türlü kalıbı, inanç kalıplarımızı artık döngü halinde yaşamaya başlıyoruz.
Gün yüzü.
Bu Negatif dediğimiz ana kök inancımızı yirmili yaşlardan üçer yıl, beşer yıllık aralarla da o döngüleri yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
İşte o döngülerin eğer farkına varmıyorsak, o kısır döngülerin, onları daimi yaşıyoruz.
Evet.
Nereye kadar?
Gidebildiği yere kadar.
Gidebildiği kadar.
Eyvah.
Belki işte hani kişiler bazen hani e, vefat ederken soruyorlar kendin için ne yaptın ya? Ha, hiçbir şey diyen insanları görüyoruz yani.
Hiçbir şey.
Bunu eğer fark ediyorsak bu kısır döngülerimizi değiştirip dönüştürmek elimizde. Çok kolay ve basit. İnanın bu çalışmalar, bu tekniklerle yeter ki bunu fark edelim. Bir şeyleri değiştirip dönüştürebileceğimizi anladığımız anda hayatın zaten direksiyonunda kendi egemen halimize geçiyoruz. Onu temsil ettiğimiz için zaten mükemmeliz. Fakat tekamül yolculuğunda dediğimiz yolculukta da onu arıyoruz. Yani mükemmeli arıyoruz.
Evet.
Burada bir paradoks var. Önce kendimizi, kendi gücümüzü fark edip ona sahip çıkmamız lazım. Daha sonrasında da evet ya ben duygularım ve hislerim nerede, hangi inanç kalıbını sıfır altıda oluşturmuşum, bunu nasıl dönüştürebilirim deyip hayatımızda değiştirebileceğimiz şeyleri fark ettiğimizde de değiştirip dönüştürüyoruz. Bu çalışmalar kişilere bunları sunuyor. Kimi, kime sunuyor bunları?
Evet.
Fark edin. Değişmeye çünkü e, isteyen, talep eden tabii.
İsteyen, değişmeyi isteyen,
Yani çünkü bir de seçme hakkını seçme hakkını bize vermiş.
tercih eden.
Yani özgür iradeye kesinlikle hiçbirimizin bir ufacık bir şeyi yok yani. Eğer kişi ben bu çalışmaları ya da değiştirebileceğim bir şeyler varsa neden olmasın diyen kişiler hayatında evet bunu değiştirebiliyorlar.
Evet, evet.
Öbür türlü e, yani ben ne yaşıyorsam yara, yaradan ben, ben böyle demek ki o istemiş diyorsa orada biraz atalet oluyor yani.
Geldiği gibi gidiyor.
Kişiler diyor ki benim yaşadıklarım e, tamam bu bir onun içinde tevekkül var, teslim olmak var diyeyim. Fakat değiştirebileceğimiz şeyleri eğer değiştiriyorsak o zaman orada kendimiz için bir şeyler yapmamız lazım.
Hmm, evet.
Evet.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Yani bir anlamda aslında kişinin kendini keşfetmesi gibi bir şey.
Çok önemli bir şey.
Evet, ben artık e, değişmeyi seçiyorum.
Evet, dönüşmeyi.
Değil mi?
Değişme, evet, değişmek dersek şöyle, bazen bakıyoruz beş yıl önce gördüğümüz işte mahallede bir şey amcaya bakıyoruz ki ha çok değişmiş ya, nasıl?
Dönüşmeyi, dönüşmeyi.
İşte önceden öfkeliydi, biraz daha şey olmuş ya da önceden çok iyiydi ama şimdi gördüğüne bağırıyor.
Huysuz olmuş.
Bu da bu da bir değişim.
<laughs> Bu da bir değişme.
Bu da bir değişim.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi değişim bizi beslemiyor. Dönüşüm, dönüşümde her zaman yolculuk olumluya, pozitife doğru gider çünkü.
Dönüşüm besliyor. Evet. Evet.
Dönüşümde, dönüşüm içinde pek çok şey var. Öncelikle idrak etmemiz lazım.
Evet.
Gerçekten bunu yapabilir miyiz? Çünkü bazı insanlara bakıyoruz, yani e, ya olumsuz dediğimiz işte bir kaza yaşıyorlar ya da e, Ağır bir hastalık geçiriyorlar, öyle diyeyim. Ondan sonra da o kişilere sorduğunuzda diyor ben hayatın değerini anladım. Bundan sonra hiçbir şey anlamadım. Neden? Kendimi anladım. Hobilerimi fark ettim. Hayatı sevmeye başladım.
Ki çok önemli.
Şimdi bu kişiler evet iyi de olumsuzluktan sonra bunu kişi algılayabiliyor.
Hmm, evet.
Buna gerek yok ki. Eğer değiştirebileceğimiz şeyleri önceden e, fark ediyorsak bir olumsuzluk yaşamamıza gerek yok. Fark ettiğimizde ha bir dakika, benim hangi inanç kalıplarımı nerede oluşturmuşum, ne yapmışım, hangi duygudan haberim var da hislerimden haberim yok. Çünkü duygular ile hisleri şöyle, hepimiz ortaokulda okumuşuzdur. Bakmak ile görmek arasındaki fark diyelim, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bak evet, bakarız ama görmeyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Duygular da öyle. Duygularımız evet ondan haberdarız ama hissetmeyebiliriz.
Hissetmeyebiliriz.
Hissetmek çok önemli. Yani bakıyoruz şimdi her şey sevgi, sevgi, hepimiz sevgi böceğiz. Evet. Kuzenimin geçen gün bir sorusu vardı. Hayat sevince mi güzel, sevilince mi güzel, ikisi birlikte mi güzel falan diye. Eğer bağlanamazsa <laughs> ona yanıtımdır şu. Hayat kişi kendini idrak edip kendini sevmeye başladığında güzel.
Evet, bu çok güzel bir nokta.
Evet.
Hemen canlı yayın telefon numaramızı hatırlatalım.
Tamam.
Ee, bağlanmak isteyen izleyicilerimiz e, bağlanabilirler.
Evet.
sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz, tekrar ediyorum. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz diyoruz. Evet, e, gerek Kuantheta tekniği ile ilgili, gerek Reiki ile ilgili ya da kendinizle ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa doğru mudur? Canlı yayın telefon numaramızı arayarak programımıza katılabilirsiniz.
Her şey.
Bulmuşken hocamızı <laughs> bence kaçırmayın diyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayat kendimizi idrak edip bu yaşama neden geldiğimizi anlayıp kendimizi sevmeye başlayınca gerçekten o zaman güzel.
Evet.
Çünkü kendimizi sevmeyi bilmiyorsak, hissetmiyorsak, görmek gibi diyelim. Hissetmiyorsak, şimdi bize ne öğretilmiş? Ha, küçük okulunu sev, kardeşini sev, anneni sev, baba, her, her şeyi sev.
Babanız Doğru, doğru.
Hiç duymadık ki önce kendini sev. Şimdi o eğer o kendimizi önce sevmeyi gerçekten bilemiyorsak ya da o sevgiyi alıp verme döngüsünde e, olası bazı tıkanıklıklarımız, blokajlarımız var ise isteyen istediği kadar zaten sözcük olarak kalır sevgi orada.
Haklısınız ama evet. Başarırsak evet. Doğru. <laughs> Buna dikkat edeceğiz, doğru.
Evet.
Evet, bir ara verelim, aradan sonra devam edelim.
Tamam.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi kısa bir ara. Evet sevgili seyircilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuantheta uzmanı ve Theta Healing bilinçaltı eğitmeni ve terapisti, aynı zamanda Saint Clementines Üniversitesi kuantum eğitmeni Bahriye İncirmen'le birlikteyiz. Ve tabii ki Kuantheta'yı öğrenmeye devam ediyoruz. Hatta bir uygulama yapalım, ondan sonra sohbetimize devam edelim mi?
Tabii yapalım. Ee, en azından izleyiciler de kendi inanç sistemlerini nasıl e, test edebileceklerini görsünler.
Evet.
Çünkü bedenimiz bizim bildiğimiz e, sinyal veriyor.
Evet, evet.
Sinyalizasyon. E, enerji aura alanımızı önce bir hissetmek lazım.
Evet.
Her şey enerji ya, atom altında o enerji alanında bizler de yoğunlaşmış enerjiyiz.
Evet.
Önce bunu fark etmek lazım.
Evet.
Bunu biz şimdi daha önceki çalışmalarımızda kas sistemi dediğimiz çalışmalarla yapıyorduk.
Evet.
Bu kas sistemi e, kişilerin bazı inançlarını e, kollarına e, bir şekilde bası uygulayarak yapıyorduk.
Evet.
Fakat burada kişinin e, koluna az bastık, çok bastık ya da e, kol yorulması falan o kişide bazı böyle hani e, bir soru işareti yaratabiliyordu. Fakat şimdi ayakta yapılan kişinin kendi testi hiçbir şey olmadan kendi kendini test edecek. İsterseniz bunu siz de uygulayabilirsiniz.
Evet, deneyelim.
Ben sizde ya da ben de kalkıp yani hani ha buyur tamam.
Hiç fark etmez. Birlikte de kalkabiliriz.
Şimdi burada şöyle diyoruz.
<laughs> Ben alıştım artık.
Öyle mi?
<laughs> Yayınla alıştım.
Tamam, güzel. Şimdi yalnız böyle hani öne gidiş gelişimizi izleyicilerin görmesi lazım.
Gösterebilmek için evet, evet.
O zaman şöyle mi döneceğiz?
Kameraman arkadaşım verecek.
Şöyle döneceğiz.
Öyle mi döneceğiz?
Şöyle döneceğiz.
Pekala, pekala.
Çünkü beden, bedende evet ve hayırı. Şimdi gözümüzü burada mümkünse kapatıyoruz. Çünkü gözümüz e, yani dış uyaranlardan bir şekilde kurtulmuş oluyoruz.
Evet.
Gözü kapattığımızda bedenimizin aurasını hissediyoruz önce. Yani biz bir enerjiyiz.
Evet, bacaklar, evet.
Evet, omuz şeyinde ve buna yalnızca hiçbir şey söylemeden evet diyoruz. Evet dediğimizde beden nereye gidiyor ona odaklanıyoruz.
Benim öne gitti.
Güzel.
<laughs>
Benim de öne gitti. Şimdi evet dediğimizde beden yani bizim bütün bilinçaltı kayıtlarımızı bize sunmak üzere hazır.
Evet.
Evet diyor, tamam benim inancıma e, evet, hayır diyelim bir de şimdi.
Uyuyor. Tamam.
Hayır.
Geriye gidiyorum ben.
Geriye gidiyoruz değil mi? Güzel.
<laughs> Evet.
Şimdi hayır dediğimizde de normal şartlarda evet ön, hayır arka.
Arka.
Beden bunu bizden iyi biliyor. Sinyalizasyon bu her şeyimizi çok daha iyi biliyor.
Evet. Evet.
Bu durumda benim inancımı, bilinçaltı kayıtlarımı beden, hani diyoruz ya beden dili diyoruz bir şeyler.
Evet, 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 evet.
Nedir? Bu kişi buradan bir şey söyler ama beden farklı bir şey yapar. Bedendir orada doğruyu söyleyen.
Doğru.
Bilinçaltı kayıtlarımızı beden direkt bize sunuyor.
Evet.
Şimdi bu durumda kişiler kendine şunu sorabilir. Kendimi seviyorum.
Kapatın, kapatarak mı söylüyoruz?
Mümkünse.
Kendimi seviyorum. E, seviyorum.
Seviyorum, güzel.
<laughs> Seviyorum.
Fakat ben şimdi böyle durumlarda bazen mesela sevginin ne olduğunu biliyorum, sevgiyi hissediyorum gibi.
<laughs>
Bu tarz şeylerde kişi kendini test etsin. İstediği hayata dair her şeyi kendine sorabilir.
Hmm, güzel. Bu bir, evet, formül.
Her şeyi. Bu evet, bu bizim aynı zamanda bilinçaltımızla bağlantı kurup hem de iç sesimiz.
Evet.
Şimdi koç diyoruz, koç diyoruz ya, her yer koç. Elimizi sallıyoruz koç.
Evet, evet.
Asıl koç bizim kendimiz, iç iç içteki iç sesimiz.
Evet, evet.
Yani Yaradan'ın asıl koyduğu pusula burada. Asıl koç kendimiziz. Bunu bir önce fark edelim. Bu durumda ben şimdi kendi koçluğumdan fark. Nasıl? İnançlarımı sorguluyorum. Diyorum ki benim işte yaşadığım şu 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 durumdan dolayı ben üzgünüm, üzgünüm.
Yani ya değil.
Değil misiniz? <laughs>
<laughs> Ya, ama bak burada ben özellikle kişilere her türlü kendilerine ait soruları sorup bedenle onu test test etmelerini sağlanabilir.
Evet. Anladım. Evet, evet. Çözebilirler. Evet, evet.
Çözmek değil de bu test.
Test, evet.
Ya bu durumda şimdi tespitlerimiz çok önemli. Önce bir şeyi tespit edeceğiz, öyle değil mi?
Doğru. Evet, ona göre.
Şimdi bir doktora gidiyoruz, ne yapıyoruz? Diyoruz ki bir tarafımız ağrıyor. Yani burada önce kabulleniş ve tespit var. Ondan sonra gidiyoruz. Kişi de önce kendini bir test etsin. Test.
Evet.
Bu testler çok uzun yerlere götürebilir. Tabii ki bu çalışmalar bizi bir yerden bir yere gideceksek çok daha hızlı götürüyor bu çalışmalar.
Doğru. Yol almamızı sağlayacak.
Evet, yani dünyevi zamanda çok daha hızlı yol alıyoruz.
Evet.
Fakat herkes bu çalışmaları, öyle bir kural yok. Ama kişi o zaman kendine bir şeyler yapabilir.
Kendisini, evet.
Kendine ne kadar idrak edip bu çalışmalar en azından şunu fark edebilir. Ya ben şuradan konuştuğum ile meğer inancım farklıymış diyebilir. Bunlar önemli.
Evet. Evet.
Bedende test sistemi bu, evet, bu, bu şekilde inançlarını sorgulasınlar ve bedenlerinin verdiği tepkiye baksınlar, odaklansınlar.
Bu şekilde yapacağız. Evet. Evet.
Ona göre evet, yani hani bazen öyle bir şey oluyor ki kendimde diyorum ki ben burada farklı bir şekilde e, hani acaba ben böyle bir şey mi yaşadım gibi kendi kendime onun testini yapıyorum. Bakıyorum ki ha hemen bir çalışılacak bir şey buluyorum kendimde. Yani ne kadar evet neyi şey yaparsak o, o konuda çalışıyoruz.
Önemli, evet. Evet. Peki bir de şu var. Beynimizin parçalarının aldığı kararlar hayatımızda bizi e, evet demeye başladınız o zaman dedim ki bizi ne şekilde etkiliyor? <laughs>
Evet. Şimdi şu bedenimiz sinyal e, veriyor ya her şeyimize.
Evet.
Bütün duygularımıza, bütün hislerimize sinyal veriyor. Fakat şimdi beynimizin bazı parçaları var ki bizim bilinçaltımız, yani yaratıldığımız andan itibaren aynı parçalar belli bir şekilde insanlara ait diyelim ki kodlanmışlar.
Evet.
İşte bunlardan birisi amigdalamız var, serebellum var, beynimizin bazı parçaları. Şöyle düşünelim, bir teknede, o teknenin şimdi e, ya da şey diyeyim bir gemide, geminin bir kaptanı var değil mi? Kaptan kullanıyor normalde. Diğerleri de işte miço olsun, yardımcıları olsun bir şey. Şimdi biz bilinç olarak kaptanız. Diğerleri de bizim yardımcılarımız olsun. Amigdala, işte cerebellum, korteksimiz, bilinçaltı, hepsi yardımcılarımız. Eğer biz farkına varmıyorsak, yani kaptan şöyle siz halledersiniz dese onlara, onlar da kafalarına göre biri o tarafa çekse, biri bu tarafa, biri bu, o tekne doğru dürüst yol alır mı?
Hayır.
Aynı öyle çalışıyor bizim sistemimizde. Beynimizdeki o organlar, yani yaratılıştan itibaren amigdalamızda korku, yani bizi güvende tutmak, onların bütün şeyi mutluluğumuzla ilgili değiller. Bizim insani değer olarak nasıl mutlu olacağımızı onlar bilmiyor.
Aktif hale getirmemiz lazım. Öncelikle amigdalamız e, bizi tamamen şey gibi, ülkenin orduları gibi düşün. Ordunun insanlar hani önemli olan güvenliktir onlar için değil mi? Ama güvende.
Evet.
Amigdalamız da öyle. Bizi sen şöyle diyor bize. Sen soluyorsun ya. Tamam bak rahat. Ha, bedenin yürüyor. Motor sistemin çalışıyor.
Tamam.
Tamam yeter, benim görevim bu kadar.
İdare et.
Anlatabiliyor muyum? Cerebellum da öyle. Diyor ki sen güvende ol yeter. Güvende ne yaparsan yap güvende ol. Ha kendini gelişme, geliştirme. Hayır öyle bir şey yok. Güvende ol yeter. Onun için kişinin kendine vereceği en önemli karar değişim kararı. En cesur karar bu.
Evet.
Eğer bugünkü ben kendimden memnun değil isem ne yapabilirim? Değişim kararı dediğimiz bir şey ya.
Evet.
İşte o orada biraz cerebellum şey yapıyor. Hayır değişmek, sen kim değişmek kim? Bak bugüne kadar sen sen bugüne kadar zaten güvenle gelmişsin, yaşa, yaşıyorsun.
Savaşıyor.
Daha ne istiyorsun dediği bir durum oluyor. İşte orada değişmenin de bizi güvende tutacağını o organlarımıza anlatmamız, ifade etmemiz gerekiyor. Ya bu çalışmalarda onların tamamen entegrasyon halinde bu kendi bilincimiz, aklımızla onlara direkt o komutları veriyoruz. O komutlarla yani geminin kaptanı olduğumuzu onlara dikte ediyoruz bir şekilde.
Evet.
Çünkü hücre belleğinde tamamen hücre belleğindeki bazı yazılımları tespit edip dönüştürmezsek aynı şeyleri yine yaşıyoruz.
Evet.
Bu çalışmaların tamamı hücre belleğinde değişmeler yapıyor.
Evet, ona dikkat etmemiz lazım. Peki bir de şeyi soracağım. Hep derler ya anne baba kabullenişi ya da ne bileyim geçmişi affetme. Bununla neyi anlamalıyız? Geçmişi affettim diyoruz.
Şimdi şöyle diyelim, anne baba kabulü dediğimiz bir şey. Ee, hani bu yaşama ruhsal bazda önce bir şey yapıyoruz ya, e, planımızı yapıyoruz. Hangi duyguları öğreneceğimizi, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi o çekirdek inanç oluşumu var ya o dönemde.
Biraz önce bahsetmiştiniz sıfır altı, evet.
Evet, onu bahsettim. Şimdi öyle bir dönemde de bir anne babayı da seçiyoruz kendimize. O anne babayı da bizim o sıfır altıda hani kendimize göre o hüzünlü ya da işte bazı acılarımızı oluşturduğumuz şeyde anne babamız olarak seçtiğimiz kişiler bizim ilk öğretmenlerimiz oluyor. Otorite oluyor. Onun dışında ki bazı hocalarımızdan da çok etkileniyoruz. Şimdi otorite doğal olarak pek fazla sevilmeyebiliyor. Otorite sonuçta. Onun için anne babalarımızı kendimiz seçtiğimizi önce bir idrak etmemiz lazım. Ne için? Benim öğreneceğim ana duyguları bana öğreten en iyi öğretmen. Daha ne olsun? Hiç. Hiç. Yani ama biz ne yapıyoruz? İşte onun yüzünden şöyle oldu. Bunun suç, suçlamalarımız oluyor yani. Bunu idrak etmemiz lazım. Anne baba. Önce yaradan.
Sonra önce onun yerine hiçbir şey koymuyoruz.
Evet.
Önce yaradan.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra değil, kendini keşfet, bir fark et bakalım. Sen de bu yaşama geldin. Gücün bir şekilde benden. Kendini keşfet, içindeki gücü fark et ve bu yaşama şimdi koyduğu bir çekirdek var hepimizde de. O çekirdeği de hayata sun. Yani her birimiz bu yaşama belli görevlerle geldik. Hepimizin görevi yaşam amacı dediğimiz bir şey.
Tabii, tabii.
Farklı, öyle değil mi? O, o farkı da önce bir fark et. Sen yani hepimiz niye geldik bu hayata? Ama burada da yine izleyicilerimize bir küçük şey verelim. Bu da güzel şey. Ee, yaşam amacı dediğimiz bir şeyi daha çok çocuk oyunlarında hepimiz oynamışızdır, altılı yedili yaşlarda böyle çok keyif alarak oynadım. Hani böyle çok çevreye girmemişizdir. Daha biraz o hislerimiz törpülenmemiştir. O acıları daha henüz biraz e, tatmamışızdır. O dönemde yaşadığımız e, en keyif aldığımız o duyguları yetişkin iken, yani yetişkin e, yirmili otuzlu yaşlarımızda o duyguyla örtüşen neyi yapıyorsak o duygu, eş duygu bizde lazım. Senaryosu değil, eş duyguyla yaptığımız her şeyi hayata uygulamamız gerekiyor.
Evet.
Ve o uyguladığımız şey de bütünle, yani insanlarla paylaşmamız gerekiyor.
Evet.
Eşittir işte yaşam amacımız bu. Bu, bu kadar basit ve net. Affetmeye gelelim.
Evet, evet.
Affetme. Şimdi diyoruz ya, şu kadar şunları yaşadım, geçmiş dönemlerinde böyle oldu. İşte peki o zaman madem ben bunları fark ettim, geçmişi işte ileriye taşımıyorum, idrak ettim, o da güzel.
Evet, evet.
Bundan sonra onların şeyini sırtımda taşımayacağım, çok güzel.
Evet.
Ve ben onları affettim.
Geçmişte bıraktım ve affettim.
Şimdi geçmişte bıraktım ile affettim çok farklı. Affettim demek şöyle, affettim seni. Orada biraz, evet yani orada biraz e, az da olsa bir kibir var.
Küçümseme. Hmm.
Tamam tamam affettim sizi yaptığınız. Özünde şunu anlamamız gerek. Her neyi yaşadı isek, her kimlerle olursa olsun, o yaşadığımız şeylerde öğrendiğimiz önemli şeyler var. O önemli, evet o önemli şeyleri bize öğreten kişiler onlar.
Tecrübeler.
Özünde onlara affettim yerine, ay Allah razı olsun iyi ki ben bunları yaşamışım. Sayenizde ben de bunları öğrendim deyip ondan sonra geleceğe uyumlanmak gerekiyor. Doğru sistem bu. Çünkü ama işte neden artık bu çağda, altın çağ dediğimiz bilinçte birazcık hepimiz de uykularımızda, rüyalarımızda bir şekilde ortak kolektif bilinç alanında dediğimiz şeyde hep birbirimizden haberleşiyoruz özünde böyle.
Ama herkes yapabilse işte. Evet. Evet, evet, evet. Evet.
E şimdi o haberleştiğimiz her şeyde bunu yavaş yavaş idrak ediyoruz. Bugün ben idrak ediyorsam e, sonra sen, sonra sen, hepimiz böyle gidişatımız.
Herkes bir şekilde, evet.
Evet, geçmişte affedilecek hiçbir şey yok.
Yok.
Tamamen idrak edilecek şeyler var. Orada onu neden yaşadığımı, o duyguları öğreniyorsam eğer, neden yaşadığımı da fark ediyorsam o zaman bunu, o döngüyü kesmiş oluyorum. Önümdeki günlerde onu aynı şeyleri bir daha yaşamıyorum. Bir şey daha, burada burası da çok önemli, önemli bence.
Oo, evet.
Hani Ruhsal düzeyde birazcık hepimiz işte dört beş en az bitmemiş bazı şeylerle geliyoruz. Kişilerle anlaşıyoruz. Anne babamız, çocuğumuz, işte eşlerimiz diyelim, seçtiğimiz kişiler.
Evet.
Bir de bu hayatta mesela çok e, içimizi acıtan belki bir şey yaşayacağız. Yani bazen diyoruz ya, onun yaptığı işte her neyse kötü, kötülük diye bir şey yok da kötülüğü asla unutmuyorum, bana yaptığı şey falan dediğimiz şeyi özünde o kişi bize her kim onu yaptıysa onu özel tutmak gerekiyor bana göre. Zira şimdi bu yaşam tamamen tiyatro diyorsak ki gerçeği öyle, biz çok ciddiye alıyoruz ya hayat. Önce mutlu olmak için söz verdik, bunu unutuyoruz, yerel sığda yaşıyoruz, mutlu. Peki o bana kötülük dediğim şeyi yaşatan kişi de benim orada çok önemli bir tekamülde öğrendiğim bir şeyi yaşatıyor bana.
Evet.
Şimdi hepimiz birbirimize senaryoda e, hani film çekiliyor, herkes jön olmak istiyor değil mi? Bana sorsan ben de olmak isterim, esas kadın ben olayım falan derim değil mi?
E tabii.
Şimdi bu yaşamda da özünde öyle. Herkes birbirine iyi roller oynamak istiyor.
Evet.
Fakat şimdi o bize kötülük yapmasını istediğimiz bir şeyi kimse oynamak istemiyor. Ruhsal bazda şey yapıyoruz ama orada bizi gerçekten ruh kardeşimiz, ruh arkadaşımız olan o gruptan birisi diyor ki ben bu rolü senin için oynayacağım.
E tabii.
Ama orada o yaşamda unutma.
Evet.
Biz oraya geliyoruz. O kişi yaptığında bu sefer diyoruz ki en büyük kötülüğü o. Özünde en büyük bize öğreneceğimiz duygu öğrettiği için iyilik yapan o diyorum.
Evet. Bahriye Hanım çok teşekkür ederim. Hakikaten çok keyifli. Daha soracağım çok soru vardı ama maalesef süremizin sonuna geldik. Demek ki ilerleyen günlerde sizi tekrar konuk edeceğiz.
Evet.
Çünkü ne bileyim negatif miras, geçim yaşamları, bir sürü geçmiş yaşamlarımız vardı.
Evet, evet.
Onları bir sonraki programımızda izleyicilerimize paylaşacağız.
Tamam, kısmet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık programımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben sağ ol.
Evet sevgili seyircilerimiz, Kuantheta uzmanı ve Theta Healing bilinçaltı eğitmeni ve terapisti, aynı zamanda Saint Clementis Üniversitesi kuantum eğitmeni Bahriye İncirmen'e çok teşekkür ediyoruz. Hemen